Sayın seyirciler, BALIKESİRSPOR Lig'in yirmi ikinci haftasında İskenderun Demir Çelik Spor'u konuk edecek. Kırmızı beyazlı ekip rakibiyle pazar günü on üç otuzda Atatürk Stadı'nda karşı karşıya gelecek. BALIKESİRSPORlu futbolcular İskenderun Demir Çelik Spor karşılaşması için hazırlıklarını Atatürk Stadı'nda yapılan antrenmanla sürdürdü. Kulüp Başkanı Tuna Aktürk, geçtiğimiz hafta oynanan Çorumspor maçını değerlendirdi ve galibiyet serimize devam etmek istiyoruz dedi.
Çorum'da e, kötü bir sahada iyi bir oyunla takımımız üç puan aldı. İnşallah bu hafta da e, İskenderun maçında iyi bir oyunla üç puan alıp galibiyet serimizi devam ettirmek istiyoruz. Futbolcu arkadaşlarımız bu hafta boyunca çok iyi çalıştılar. Şu anda da antrenmandalar. Antrenmanlar gayet güzel bir havada, arkadaşlık ortamında çok iyi geçiyor. E, taraftarlarımızın da desteğiyle inşallah pazar günü İskenderun Demir Çelik Spor maçını kazanmak istiyoruz. E, bildiğiniz gibi e, Urfaspor'un <clears throat> Futbol Federasyonu'na başvurarak Gazi Osman Paşa maçını e, Eyüp Stadı'na aldırma e, çabaları vardı ve e, Gazi Osman Paşa maçı e, Eyüp Stadı'na alındı. E, biz de Futbol Federasyonu'na e, gerek Çorum'daki saha şartları ve diğer oynadığımız yerlerdeki saha şartları ile ilgili bilgileri sunduk. E, biz de Gazi Osman Paşa e, maçı ile ilgili federasyona gerekli yazımızı yazdık. Federasyondan o hafta için gelecek kararı bekliyoruz. Sonuçta bugüne kadar bütün takımlar Gazi Osman Paşa ile Gazi Osman Paşa stadında karşılaşıyordu. Yani niye, nedense bu hafta Urfaspor maçı olunca bir anda stat değişti. E, o zaman e, Tepecik'in de stadı sentetik. Demek ki Tepecik maçında da yine stat değişecek herhalde. Yani bakın, herkes eşit ortamda mücadele ettikten sonra biz her şeye saygılıyız. O zaman kim kazanırsa e, onu tebrik ederiz. Ama e, bir takım masa başı oyunlarıyla bir şeyler yapılmaya da kalkılırsa biz Balıkesir'in ve Balıkesir halkının, Balıkesirspor'un hakkında hiç kimseye yedirmeyiz ve daima da bir numaralı takipçileri oluruz.